Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. altmış beş günde A Y T Edebiyat Kampı'nda geldik üçüncü güne. Kitaplarımız hazır mı hocam? Ya ben de hazır değil, en azından sizde hazır olsun. Ha, hazırmış, tamam. Ders notumuz bizi bekliyor. Şimdi buradan takır takır gideceğiz. Buradan da ödevlendirme yapacağız. Rüştü Hoca çözüyor kısmı da dahil. Ödevleri lütfen yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çok önemli, ikisi birbirini tamamlayan bir set nihayetinde. Uzattın hocam. Haydi gelelim üçüncü güne. Evet, üçüncü gün edebiyat tarihinin en kolay konusu şüphesiz ki. Evet, bugün bu altmış beş günün en kolay konusuyla karşınızdayız. Konularına göre şiir türleri bu kadar, bitti. Tabii ki şimdi tek tek detayına gireceğiz. İkinci adlar, üçüncü adlar, aman temsilcileri falan. Ama bilmen gereken şey bu aslında. Yani epik şiir demek kılıç demek, kalkan demek hocam. Savaş, kahramanlık, lirik, aşk, pastoral. E burada çoban olacak, koyun kuzu olacak abi, köy olacak, satirik bir sinir var burada, kaşlar çatılmış. Burada bir eleştiri olacak, didaktik bir şey öğretecek değil mi? Didaktizm, unutma, öğreticilik, dramatik şiir, tiyatroda kullanılan şiir, bitti. Bitti, bu kadar. Evet, haydi başlıyoruz. Geldi notlarımız. Önce şiiri okuyalım, anlayalım bakalım hangisi olduğunu. Haydi başlıyor, ne diyor? Durmayın orada kargı kucakta, dolansın yiğitler köşe bucakta. Bir savaş edelim kelle kucakta, şehitler aşkına çalın kılıncı diyor Köroğlu. Savaş, savaş, savaş. E o zaman bu şiir bir epik şiirdir. Epik şiir savaşı, kahramanlığı anlatır. Epik şiir epope kelimesinden geliyor, destan anlamına gelen ve şüphesiz ki destanlar da ona girecek. E onun dışında destan varsa koçaklama gibi türlerde epik şiir örnekleri. Abi epik şiir demek epope, destan, savaş, kahramanlık demek. Bitti. Örneğimizi zaten okumuştuk. Haydi burada bir örneğimiz daha var. Ops, bu neymiş peki? Gençliğim ardında sürünsün, aşkına ihanet edersem eğer, en kalpsiz cellatlar boynumu vursun, senden başkasını seversem eğer diyor Faruk Nafız Çamlıbel. Bu ne abi? Bu nasıl bir aşk şiiridir? Aşk geçti, sevgi geçti, sevda geçti. Bu da bir lirik şiir şüphesiz ki. Lirik şiir demek aşk şiiri, özlem şiiri, duygusal şiir demek kısacası. Aşk, özlem, gurbet hepsi bir duygu nihayetinde kendi içerisinde değil mi? Ya da belli duyguları ateşleyen durumlar. E doğal olarak duygusal şiirleri, aşk şiirlerini atın gitsin lirik şiire. Tamamdır. Lir eşliğinde söyleniyor. Bu da tamamdır hocam, hiç problem yok. E koşmadır, güzellemedir, semaidir, varsa ağıt ilahidir. Münacat, mersiye, gazel şarkıdır. Bunlar da lirik şiir örnekleri. Gereksiz arkadaşlar. Vallahi buna gerek yok. Buna da gerek yok. Lirik şiir demek aşk şiiri demek. Bitti. Örneğimizi zaten verdik. Şimdi epik şiir tamam. Lirik şiir tamam da. Gel bakalım başka bir şiir örneğine. Şöyle aralardan geçelim. Hah. Okuma yok, yazma yok, bilmeyiz eski yeni. Kuzular söyler bize yılların geçtiğini. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. Önümüzde bir sürü, yanımızda bir köpek. Sürü var, köpek var, ne bileyim ya, kuzu var, koyun var, çoban var. Al sana pastoral şiir. Eğer bir yerlerde bir çobanın kır hayatını anlattığını görürseniz buna idil diyorsunuz. Pastoral şiirin bir türü idil. Ha, çobanların karşılıklı konuşması varsa buna eglok. Eglok diyalog, eglok diyalog. Zaten buradan çıkarırsınız.
Eglok diyoruz. Bir çobanın ölümü üzerine yazılan şiire ise eleji diyoruz. Yani idil, eglok ve eleji pastoral şiirin türleri. Pastoral şiir tabiat güzelliklerini ama daha çok kır, çoban hayatını anlatacak. Aman dikkat. Peki hocam başka şiir. Ormanda büyüyen adam azgını, çarşıda pazarda insan beğenmez. Medrese kaçkını, softa bozgunu selam vermek için insan beğenmez. Şuna bak diyor yani kendisi ne oluyor da diyor başka bizi beğenmiyor. Yani bir eleştiri var. Yerden yere vurma var. Buna da satirik şiir diyoruz değil mi? Aman dikkat. Halk şiirindeki taşlama, divan şiirindeki hicviye, e Batı etkisinde Türk Edebiyatı'nda ise yergi kavramları satirik şiiri en iyi şekilde açıklar. Satirik şiiri yüz yıldır çizdiğim bir satırla sizlere anlatacağız. Yani satirik şiir satırla vurmak gibi aklınızda kalsın. Satir, satır, satir, satır hocam. Yani eleştirmek, kesmek, vurmak, kötülemek. Ha, bize kötü şeyler uyandırır ya satır nihayetinde. O yüzden arkadaşlar satirik şiirden değil mi? Satır akla gelsin, olumsuzluk akla gelsin, eleştiri akla gelsin, iğneleyici laflar aklımıza gelsin. Taşlama, hicviye ve yergi demiştik. E hadi diğerlerinin üzerinden de yavaş yavaş geçmiş olalım. Didaktik şiirde bakın en önemli örnek bence bu. Mecliste Arif ol, yani didaktik şiir bence bir numarası bu şiir türlerinin en az örneği olan çünkü bu. Mecliste arif ol, kelamı söyle, kelamı dinle. El iki söylerse sen birin söyle. Elinden geldikçe sen iyilik eyle. Hatıra dokunup yıkıcı olma. Şöyle yapma, şuraya gitme, bunu olma diyor. Bir şeyleri yapma, etme falan diyorsa, yani bir yerlerde öğüt verme varsa didaktik şiirdir, aman dikkat. Didaktios'dan geliyor. Çok umurumuzda olmadı açıkçası didaktios'tan gelmesi. Manzum hikayeler, fabıllar didaktik özellikler gösterir. Evet. Yani öğretici özellikler gösterir de şiir türüyle ilgili bilgi ne hocam? Şunu şöyle yap, bunu böyle yapma diyorsa bariz bir şekilde didaktik şiirdir. Dramatik şiirde ise var olmak ya da olmamak mesele bu. Göz dönmüş talihin sapanına, oklarına, için için katlanmak mı daha soylu diye devam eden bir Hamlet gösterisini, tiyatrosunu hepimiz biliyoruz. Değil mi? Olmak olmamak muhabbetini doğal olarak tiyatrolarda kullanılan şiirler ise dramatik şiir, yani tiyatroda kullanılan şiir şöyle yapayım. Dramatik şiir olarak adlandıracağız. Harekete dönüşebilen şiir deniyor arkadaşlar. Harekete dönüşebilen şiir deniyor. Aman dikkat. Ha buraya yazmışım. Harekete çevrilebilen şiir, boşa kendimi parçaladım. Deniyor dramatik şiire. Benden size küçük bir tüyo daha gelsin. Bakayım yazacak mıyız onu bir yerde? Ha şuraya bir yere sıkıştırayım. Unutulmasın pastoral şiir için arkadaşlar. Unutma. Pastoral şiir içinde bazen kitaplarda bukolik şiir ifadesini duyabilirsiniz. Tamam. Bukolik şiir pastoral şiirin diğer adıdır. Haberiniz olsun, bir yerlerde belki karşımıza çıkar. Rüştü Hoca'nın taktiği demişiz. Saygı duyuyoruz. Didaktik şiir örneğini burada bir daha söylemişiz başka bir şeyle. İnsanı doğru yola düşüren dost meclisine bak. Seni ilimden, irfandan ayıran meclisten kalk. İnsan insanla güzel olur. Her daim gönlü güzele bak. Meclisi dirlikle, dostlukla donatır. Hep güzel ahlak.
Ahlak, evet ahlak. Ahlak diye bitirmem bunu çok iyi oldu. Dost, şuraya bir T harfi sıkışsın. Dostlukla donatır, hep güzel ahlak demişiz. Saygı duyuyoruz. Şu şöyle yap, bunu böyle yap, şu şöyle olur, bu böyle olmaz diyorsa didaktik şiir. Ben didaktik şiirden yanayım. Hani şey olursa, görmekte zorlanırsak bunun kullanılabileceğinden yanayım. Hazır olun, bunu söylemek isteriz. Önemli bu. Didaktik şiiri bilin arkadaşlar. Diğerlerini görmek daha kolay çünkü. En zoru bence aralarında didaktik şiir. O zaman üçüncü günde sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne yapıyoruz? Hemen üçüncü gün testini soru bankamızdan, kamp bitirme kitabımızdan açıp bugün çözüyoruz. Mutlaka çözün, mutlaka uyun hocam, ödevleri yerine getirin ama dikkat. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.